Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Erkek veya kadın, Müslümanın bedeninde zineti, süsüyle ilgili ölçülerimiz var. Süslenmek insanidir. Dinimizin buna bir itirazı yok. Ama kurallı olmalı. Birinci kural, Müslüman Allah'ın yasak ettiği şeyle süslenmez. Mesela domuz ürünü kullanmak haram. Bu bir süs maddesi yapılamaz. Mesela erkeğin altın kullanması haram. Bu süs maddesi olamaz. İki, kafirlere benzemek için yapılan süslenme de yasak. Üçüncüsü, Allah'ın yarattığı, yarattığı tarzla oynamamak lazım. Nedir Allah'ın yarattığı tarz? Erkeği erkek gibi yaratmış, kadını kadın gibi yaratmış. Erkeğe burun vermiş, kadına kulak vermiş, göz vermiş her ikisine. Şekil bozup yeni bir model üretecek tarzda süslenme olmaz. Bir başka kuralda erkek kadına, kadın erkeğe benzemeyecek süslenme sonucu olarak. Bir kural daha, bu israf sebebi olmayacak. İsraf herkese göre farklı olur. Memurun, asgari ücretlinin üzerinde israftır. İş adamının üzerinde israf değildir. Yani çocuklarının rızkını keserek süslenirse kadın israf etmiş olur. Ve Müslümanın vaktini süslenme ile geçirecek kadar abartılı olmamalı. Bunlara dikkat edildiğinde erkekte, kadında süslenir, güzel görünür, şık görünür, hiçbir sakıncası yok. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.